Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PlayStation, yeni alınmış bir PlayStation nasıl kurulur, nasıl yani açılır onu göstereceğim. Öncelikle PlayStation aldığınızda zaten içinden bir kablo çıkıyor, bunu biliyorsunuz. Ya zaten aldığınızda içinden çıkan bir kablo var. Böyle prize takılabilecek, bir de PlayStation'a takılabilecek. Önce bunu kabloları göstereyim, sonra takma işlemine geçeceğim. Şöyle bir kablo çıkıyor PlayStation içinden. 3'ü gösteriyorum. PlayStation 3. Sonra ilk bu gerekiyor. Bunun haricinde açmak için de bir kablo daha gerek. O kablonun içinde HDMI kablosu. Bu aldığınız yere bağlı içinde oldu. Yani bende olmamıştı. Ben gidip kendim almıştım. Bu da şöyle bir kablo. Bir tarafı bu tarafı PlayStation'a bağlanıyor. Diğer tarafı da televizyona ya da tam tersi. İki tarafından birini PlayStation'a, birini de televizyona bağlıyorsunuz. Bu iki işlemi yaptıktan sonra, iki kabloyu da taktıktan sonra PlayStation'ın şu bölümünde bir kırmızı ışık çıkıyor. Basınca açılıyor. PlayStation açılıyor kırmızı ışığa basınca. Yani o kırmızı ışık da yeşil ışık oluyor. Sonra açılıyor. Açıldıktan sonra PlayStation'ın nerede, yani PlayStation cidden ekranda açmak istiyorsanız da HDMI kablosunu televizyonun arkasında HDMI kaça taktığınıza bakın. Yani orada yazar. HDMI 1 mi, 2 mi, 3 mü? Üçünden birine takacaksınız. Yani dedim ya, bir tarafını PlayStation'a, bir tarafını televizyona. Televizyonda HDMI kısmına takacaksınız. Ama HDMI'nin hangisi, 1 mi, 2 mi, 3 mü diye işte ona bakın. Mesela ben 3'e takıyorum genelde. 3'e takıyorsam kumandadan HDMI 3 şeyine getiriyorum televizyonu. HDMI 3 şeyinde de açılıyor zaten PlayStation. Orada iç bilgileri falan. İşte buradan oyun falan konuluyor onu. Şimdi bu bilgiler de şimdi kabloları takma kısmına gelelim. Şöyle hemen PlayStation'ımızı döndürelim. Şöyle. Evet, PlayStation arkası böyle. Şöyle bir şey. Şimdi bu televizyon, hem televizyona hem de PlayStation'a taktığımız kablonun bir tarafını bakın şurada. Şurada bir girinti var. Oraya takacaksınız. Bir tarafını oraya takacaksınız. Hemen takayım. Bakın taktım.
Diğer tarafında televizyonun HDMI kısmı yazar. Ben şimdi televizyonda göstermiyorum. Televizyonda bir sonraki videomda göstereceğim. Diğer tarafında televizyonun arkasında yazar. HDMI kısmı var. HD diye yazar. HDMI diye. HDMI 1, 2, 3, 1 net. Yani bunu da HDMI kısmına takıyorsunuz oynayacağınız televizyonun. Sonra tamam, bu işlem bitti. İlk bu işlemi yapın. Sonra yapacağınız işlemi söyleyeyim. Dediğim gibi diğer kablo bu PlayStation kablo. Bu PlayStation çalıştıran kablo. Yani asıl bu olmazsa yani hiç çalışmaz. Evet. Bu fişi televizyonun o yani bu fişi televizyonun takılı olduğu prize takın. Şimdi ben onu da göstermiyorum. Ben oyun videosu çekeceğim. Eğer izlenme istediğim kadar olursa oyun videosu çekeceğim. Orada tam olarak göstereceğim. Bunu televizyon takılı olduğu prize takıyorsunuz. Bakın böyle uçlu olan bu PlayStation içinden çıkıyor demiştim. 3'ün içinden çıkıyor PlayStation 3. Şu en sağda bakın şöyle düzgün en sağda zaten yer var buna uygun. Bunu sıkı takıyorsunuz. Bunu böyle sıkıca bastırınca PlayStation'ınızdan HDMI mesela 3'e taktınız. 3'e ayarlıyorsunuz. HDMI 3'e ayarlıyorsunuz. Sonra PlayStation'ınızı oynayabiliyorsunuz. Bu kadardı video. Beğenip abone olup beğenmeyi unutmayın. Ve PlayStation'da oyun videosu çekeceğim. Bunun için de yorumlara hangi, yani istediğiniz bir oyun videosu varsa onu çekebilirim. Yorumlara atın. İyi günler.